Merhaba arkadaşlar, Ada Seferoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Kapı çaldı. Kim o? Kim geldi?
Kargo. Beyefendi ne alaka kameralı karşısı, ben anlamadım ki.
Kargo.
<clears throat> Bismillah. Ya, yalnız böyle bir hizmetimiz yok da evin içi kadar.
Biz bugün yeni yıl için yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz ve kim bize eşlik ediyor?
Görkem.
Görkem Karaaslan. Hazır mısın Görkem?
Çok hazırım abla.
Daha önce yılbaşı ağacı süsledin mi?
Evet.
Ya doğru söyle, süsledin mi?
<laughs> Evet, kendi evimde. <laughs> Ama öyle çok detaylı değil tabii ki de, benim için farklı.
Peki küçük büyük boyu ne kadardı?
Buradan biraz daha küçük olabilir şöyle.
Bu bayağı bir yüksek. 2.80 diye biliyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam.
Aa, bu o zaman gerçi parçalı oluyor.
Şurada da yazar. Şurada da yazar.
2.40 arkadaşlar, NBA basketbol oyuncusu.
2.40. 2.80 değilmiş arkadaşlar. 2.40. Şimdi biz bu ağacı süsleyeceğiz. Ama elimizdeki mevcut süslerimizle süsleme yapacağız. Daha sonra görüp de beğendiğimiz süsleri ekleme yapacağız.
Makası getiriyorum anne çünkü mantı var.
Bunları da sizlerle paylaşacağız ilerleyen zamanlarda.
Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Şey yapacağız. Maket falan varsa ya da elimizle mi yapalım?
Makas getirdim anne yani.
Makete gerek yok.
Şu an kayıtta mıyız arkadaşlar?
Makettir yani.
Geri getireyim, bekle. Hemen getiriyorum.
Ya şimdi sen şu kutuyu açamıyor musun şunlarla?
Ya dostum ne alaka, kasabın yılbaşı ağacı açmak için mi yaptın?
Şu bantı sökemiyor musun?
Görkem, çok iyi bir süsleme yaparsan sana 2 dilim peynirli börek.
İşte bu be! İşte bu! <laughs> Peki pırasalı mı peynirli mi, nasıl? Ha, peynirli, o süper.
Peynirli.
Oo, bir şey diyeceğim, bu ne ya?
Oo.
Bunlar ayrı ayrı satılmıyor muydu arkadaşlar? <laughs>
Yok, ben bunları hatta temizledim, yıkadım.
Bu ne alaka?
Böyle sardım.
Bunu böyle takıyoruz arkadaşlar ve videoyu beğeniyoruz. <laughs>
Bu ayaklarını ilk baş en dip ayaklarını çıkartalım.
Bu muhtemelen en tepe kısmı. Ayakları da şurada arkadaşlar mevcut.
Bu da böyle bak.
Oo.
Aa, arkaya bak.
Tamam, ben bu ayağı tanıyorum arkadaşlar. Geçenlerde karşılaşmıştık yolda.
Bu kutuyla etkinlik.
<laughs> Çok komikti değil mi arkadaşlar?
Ben bu süsleri çamaşır sepetine dökeyim daha rahat almamız için. Kolay kolay geniş bir sepet.
Tamam.
Hem de evde almamış olur.
Olur. Nasıl yapacağız onu?
Getiriyorum hemen.
Şimdi arkadaşlar ayağı bu. Yani örnek veriyorum, kuracağınız yere şöyle bırakıyorsunuz. <laughs> Şöyle bırakıyorsunuz arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun evladım burada? Bu ne?
Tamam.
Bu arada ev haliyle arkadaşlar, kusura bakmayın, ben kot pantolonla uyuyorum evde.
Anne bu benim olabilir mi?
Anne
Sen de
Olamaz.
gri olan benim olabilir mi?
topuklu ayakkabı giy.
Topuklu ayakkabı mı?
Şaka yaptım anne.
Yok, ben topuklu ayakkabıları rahat edemem.
Ve ne alaka Nazan diyecektim. <laughs>
Yok, yağmur de. Yağmur muydu?
Hadi videoya devam. <laughs> Ben kapatmak istemiyorum.
Tabii yakalamayacağım.
Ada da Türk bayrağı rengini giymiş arkadaşlar.
Bu ne?
Bu arada çok mantıklı bir hareket.
Peki bir şey soracağım. Bir Cadılar Bayramı, bir yılbaşı kafir misiniz?
İçimizden geldiği gibi yaşıyoruz.
Biz arkadaşlar bu konuyu bir açıklık getirelim lütfen. Yılbaşı biz yeni yılın gelişini böyle sağlıklı huzurlu gelsin diye kutlama yapıyoruz. Yani bunun o senin dediğin şey 25'inde oluyor.
Evet.
Ayın 25'inde oluyor.
Peki niye videonun başlığı yılbaşı?
Çünkü yılbaşı değil mi? 1 Ocak.
Görkem, bunları hediye getirecek misin bunların içerisine?
Evet.
İstanbul'a geldiğinde.
Böyle şöyle getireceğim.
Evet.
Abi bak.
Hayır hayır, ben çok ciddi söylüyorum. Hediye getirecek misin?
Dur.
Evet.
Ağacın altına.
Yakın.
Evet.
Tamam. Yani böyle şöyle küçük bir tek taş yüzüğü gibi değil de öyle bir şey beklemiyoruz da ama en
Anne.
Daha büyük iddialı, evet.
azından şöyle büyük bir şey istiyoruz.
O Görkem Karaaslan da. O zaman 31 Aralık'ta buradayım yani. Beraber mi kutlayacağız yani? Ben bunu anladım.
Gelebilirsin.
10, 9.
Gelebilirsin. O gün birilerinin de doğum günü.
Kimin? Senin mi?
Senin anneciğim.
Evet.
31 Aralık mı?
Evet.
Çok iyi tarih bu arada. Bu arada 1 Ocak aslında daha iyi.
Hayır, 31 Aralık. Bütün bir yıl bekliyorum ya. Bütün bir yıl doğum günümü kutlamak için bütün bir yıl.
Ama
Zaten herkes bir yıl bekliyor.
Ama o yılın sonunda olunca eskiden çok hoşuma gidiyordu.
bu arada çok iyi bir tarih.
Ama büyüdükçe anladım ki güzel bir tarih değil. Çünkü ben kutlama yaparken insanlar da başka yerde kutlama yapıyor. Genellikle yalnız kalıyorum veya ailemle oluyorum.
Unutuyorlar değil mi o yılbaşı şeyini?
Evet, üzülsem mi burada acaba? Hayır, üzülmeyeceğim.
1 Ocak olsaydı aslında daha tehlikeliydi. Çünkü 1 Ocak'ta buna ben kendimi göremiyorum.
Herkes uyuyor 1 Ocak'ta.
Evet. Hayır, 00'dan sonra şey oluyor ya işte.
Hayır, yoruluyorlar, yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar. Bütün gün 1 Ocak'ta yatıyorlar.
Biz içiyoruz arkadaşlar, 3'te falan uyuyoruz. <laughs> İçiyoruz derken kolay yani, yanlış anlamayın. Sen ne içiyorsun yılbaşında?
Ice şeftali.
Evet, buradan bu istiyor.
Heh, buldum. Ayaklarım vidalarını arıyordum. Onları buldum.
Bu benim favorim arkadaşlar. Bununla var ya çok iyi duruyorum yılbaşı geceleri.
Bu
Nasıl, iyi oldun mu?
İyi oldu.
El becerim nasıldır Görkem?
Biraz kadar.
El becerim.
Evet.
Çok iyidir.
Bak.
Tamam. Önce şunun bir şeyini yapalım. Şu üç ayağı bir de buraya koyayım.
Evet onu... Ne yapacaksın oğlum yırtık olsa?
Ben bunları yırtayım ya.
Sen ne yapıyorsun adam?
Ben de yardım edeceğim.
Allah razı olsun.
Atarız çöpe.
Alt ve orta bitişik, o üst.
Yani gövdesi
Ha.
Bu yeni ağaç mı?
diyelim. Yeni, en son aldığım ağaç.
Ne zaman aldın bunu?
Geçen sene veya ondan önceki.
Biz bunu kurduk mu hiç?
Ben kurdum, sen kurmamıştın.
Bu yeni.
Şimdi iki ağaç mı var?
İki yıl üst üste kurdum ben.
3 ay. Dolar yok.
2 yıl üst üste kurdum.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Aa, hayır, bir tanesinde de sen başlamıştık ışıkları takmak için, sonra yarısını da bırakıp gitmiştin.
Bunu koyduktan sonra muhtemelen alttaki vidaları koyuyoruz. Ama boşluğa direkt zınk diye yerleşiyor diye biliyordum. El becerim çok iyi dedikten 5 dakika sonra.
Arkadaşlar, bendeki alet çantası hiçbir erkekte olduğunu düşünmüyorum. 3 tane alet çantam var.
Bu arada benim kadar erkeksi bir insan göremezsiniz bu nesilde arkadaşlar.
Herkes yumuşak olmuş.
Atakan'ın videolarda yapmış olduğu el işçiliği, matkap bilmem vesaire hepsi benden.
Money ve
Buraya koymuyorum neyse.
Hepsi benden. <laughs> Ustası benim.
Bunu böyle arkadaşlar ilerleyen vakitlerde bu arada şuraya çok yakışır. Şu köşeye koyacaksın değil mi?
O köşeye de olabilir, şuraya da koyabilir.
Bence de şura.
Ha şura pardon aynen.
Burası da olabilir, burası. Çünkü burada priz var.
Peki bunun için ışıklı ledlerimiz var mı? Çünkü buna arkadaşlar o vibe'ı veren şey kırmızı ışık falandır. Ulan ne yiyeyim ya?
Evet, açmaya başla Görkem.
Evet, Ada da izleyici galiba. Canlı izliyor.
Ada, hadi yardım et bize.
Böyle siz ne zaman yılbaşı ağacı kurdunuz arkadaşlar?
Canlı izleyici sayımız 1 oldu.
Yorumlarda yazmanızı bekliyoruz.
Yılbaşı ağacı pamuk şekerimi hiç görmedim böyle bir şey adam.
yapışar pamuk şekeri.
Bu arada yeni yılınızı şimdiden kutluyoruz arkadaşlar. Umarım 2026 yılı sizin için müthiş olur.
Arkadaşlar kabul etmeyin, hediyenin üstüne yatmak için söylüyor şimdiden.
<laughs> Alakası yok arkadaşlar. Peki Atakan Soykük niye kamera arkasında?
Gece.
Evet, kamerayı sabit bırakıp yanınıza gelebilirsin. Bunları açabilirsin Atakan.
Evet.
Ben ağacı süslemede yanınıza gelmek istiyorum. Ben onlara çok dokunmayı sevmiyorum.
Aynen orada yanımıza gel çünkü çok fazla eşya var arkadaşlar. Bu arada bunu gönderen hiçbir firma yok, kendi paramızla aldık. Niye göndermiyorsunuz arkadaş? Boşuna mı YouTuber olduk? Evet.
Ben bunu kuracağım diye arkadaşımın terasında yıkadım.
Doğru, arkadaşın getirmiş abla bunu. Bu arada böyle bir videoya ilk defa katılıyorum arkadaşlar. Görkem Karaaslan daha fazla bu tarz videolar görmek, bu tarz videolarda daha fazla görmek istiyorsanız.
Yorumlara bence belirsinler. Bak bakayım onlar düzgün mü?
Evet.
Düğümlenmiş mi? Görkem açman lazım. Bu ne böyle? Balığın dışını yiyip de iskeleti kalmış gibi. Kılçığı kalmış gibi.
Biraz daha şey istiyorsunuz siz.
Görkemli olsun. Senin adın gibi görkemli olsun. Kendi adını koymak isteseydin Görkem yerine ne koyardın?
Ada bırak.
Geçen böyle bir soru geldi arkadaşlar bu arada. <laughs> Vallahi bunu hiç düşünmedim ama ne koyardım? Atakan.
Ben geçen gün zaten yine ben sormuşum bu soruyu.
Evet. Atakan koymak isterdim arkadaşlar. İsmimden çok memnunum ama bu bir zorunluluksa mesela Ali olabilir.
Ali, Ali isim güzeldir.
Evet.
Ama ben zaten şey demiyorum, kendi ismimi kendim koydum.
Nasıl ya?
Basbaya.
Doğduğunda söyledin yani.
Hayır, doğduğumda başka isim
Ha, doğduğunda hatta kulağına kendisi ezan okudu.
isim söylemişler.
<laughs> Ezan.
Ama ben sonra yıllar içerisinde değiştirdim onu.
Yoksa
Buraları kapat. <laughs> Vazgeçtim.
Aa, harbi mi?
ismini mi hemen yazıyoruz aşağıya?
Aa, ismini harbiden.
Hayır, buraları kapatıyoruz.
Ben sana söylerim sonra.
Abimin Atakan.
Niye değiştirdin abla, özel bir sebebi var yoksa?
Yok, işim gereği ismimi telaffuz edemiyorlardı. Zorlanıyordum.
Niye ki?
Sahne adı gibi devamlı seçil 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 dedim ki yani kaç sene olmuştu? 2000 ben söyledim, ben söylettirdim.
Sana ilk seçilen kimdi?
97 yılında koydum ismimi. Bak 97 yılında.
Oo.
Herkese seçim mi diyordun? Sen de yabancıymışsın.
Tabii. 97 yılında şey yaptım. 2013 veya 12'sinde de mahkeme kararıyla değiştirdim.
<laughs> Tam burada.
Çok iyi. Arkadaşlar böyle bakınca harbiden ağaç çok iyi.
Atakan açıldı mı?
Şu an çok okey.
Sanki yeterli değil gibi.
Nasıl yani? Şimdi abla sen bu yeterliliği <laughs> iyice başladın.
Bakayım şöyle bir uzaktan.
Bence uzaktan güzel duruyor ya sanki.
Görkem şu.
Biraz şey kalmış. Şimdi her influencer hediye mi getirecek anlamadım yani. Ne getireceğim? Victoria's Secret'tan bir çanta.
İstediğini getir. Ama güzel bir şey olsun.
Yılbaşına uygun bir şey.
Hem yılbaşına hem doğum gününe. Sen zararlı çıkarsın.
Aa evet bu arada.
<laughs>
Benim neyi sereceksin?
Hadi bunu serek.
Hayır hayır, biraz daha aç onları.
Şöyle.
Bak oralara süs gelecek. Toplar asılacak. Onlar öyle dururken toplar orada durmaz. Bu tarafı da Atakan'ın boyu kısa, sen bu tarafa <laughs> geç.
Nasıl ne? Benim de o kadar uzun değil. Şöyle mi?
Evet.
Hadi ışık vakti.
Böyle mi asacaksınız, dolanacak mısınız Görkem'le?
Aşağıdan çünkü fiş ama fiş uzun. Bence yukarıdan aşağı doğru mu yapsak?
Fiş kısmı aşağıda kalacak ki.
Aynen.
Dırıt.
Tamam, fiş kısmı çok uzun.
Tamam.
Bence yukarıdan başlayalım.
Nasıl istiyorsan ama priz bu sefer takmak istediğinde öyle mi gelecek?
Hayır, aşağı inecek yine. Sen koltuğa çık bence.
Bence de benim boyum biri. <laughs> Biri arkadaşlar boyum. Bu dönerli koltuk.
Ya kamera elimi kapattım ya.
Dön.
Şuraya çıkman daha mantıklı olur. En tepeye onu koy.
Bunu.
Aynen. Aynen. Şimdi döneceğiz. Yok, en tepe, en tepe, en tepeye koy onu, assın.
Tamam.
Ha, öyle kalsın.
Biraz narin davran.
Şöyle çok döndürelim. Uzun ya bayağı.
Evet, dar yapalım o zaman.
Aynen, dar yapalım.
Ha okey, şöyle diyorsun sen.
Ben takmaya başlıyorum.
Dön üstüne bak.
Şimdi arkadaşlar topları yerleştireceğiz.
Topları ayırayım ben renklerine göre. Hangi renklerden başlayalım Ada?
Gri ben gümüşlerden başlıyorum.
Koyayım mı onu? Koyayım mı onu?
En tepeden başladım yine.
Bazı renkler burada yok. Sarılar nerede?
Nasıl oldu?
Süper ama dikiş yeri arkaya gelsin.
Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Geliyor arkadaşlar.
Işığı da kapatacağım. Daha güzel olur.
Düğmesine bas.
Oo arkadaşlar böyle karanlıkta şu anda sadece bunu görebiliyorsunuz. Değil mi?
Evet, çok güzel.
Gayet iyi. Aa. Arkadaşlar işte elimin ayarı yok ki benim. Neyi dokunursam bir şey çıkıyor yani.
Aman aman aman. Nefes ver.
Rastgele yerleştiriyoruz değil mi abla?
Neden manifest demeyeyim?
Orantılı.
Manifest, manifest.
Orantılı gitsin arkadaşlar. Bak ona göre ayırıyorum.
Mesela şu iyi mi şöyle? Bunları çok beğendim bu arada.
Dökülüyor ya.
Ben böyle bir şey görmedim yılbaşı ağacımda hiç.
Her kitle için varız.
Bence kanal biyosu öyle yap.
Görkem bak bunları da ayırıyorum. Bunlar da şeyler.
Evet bayağı varmış ya, bu ne böyle ya?
Bunlar az az. Diğerleri yok burada. Bak bunlardan bile 3 tane var. 3 tane değil bunlar. Bazıları kesin arkadaşımda kaldı.
Yeni yıl.
Onu aynısını ben yapacaktım biliyor musunuz? Aynı kafaya sahip yemin ediyorum.
Bak altını.
Ama kırarım diye düşündüğüm bir şey vardı.
Oha çok iyi. Bunu nasıl yerleştiriyoruz? Kiraz.
Görkem 2026'dan...
Bence küpe olarak taksan daha güzel olur.
Dur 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 dur. Görkem 2026'dan beklentilerin neler?
2026'dan öncelikle sağlık arkadaşlar. Sağlık olmazsa kazandığınız paranın da yaşadığınız iyi hayatında bir anlamı kalmaz. O yüzden önce sağlık, ondan sonra para, ondan sonra aşk olabilir.
Peki bir takipçimiz sormuş. Görkem Karaaslan İstanbul'a temelli gelir mi?
Bu da sorum arkadaşlar. Bu da sorumu tabii ki de Seçil Seferoğlu sayesinde buraya taşınmam mümkün. Buraya dediğim İstanbul.
Hemen sana ev bakıyorum ben Görkem.
Çok teşekkür ederim Seçil ablacığım. İstanbul'a gelmem için eve bakarsanız çok seviniriz.
Evi olup da Görkem'e kiraya vermek isteyenler benimle iletişime geçebilir.
Evet. Duydunuz arkadaşlar, burada bir altyazı geçti.
Arkadaşlar benim bir tane küpemiz. Açtı artık makyaj yap.
Ağaca makyaj mı yapıyorsun? Tak bakayım, kulağın nerede onun, tak.
Anne bu yılbaşında patates püresi olacak mı?
İstersen olur meleğim.
Bayağı ama istiyorum.
Tamam.
Ben Rus salatasını çok severim, biliyor musunuz?
Biliyorum tabii.
Amerikan salatası.
Yani öyle de deniyor. Genelde Rus.
Bazı malzemelerle Rus salatası olarak geçiyor.
İşte garnitür, yoğurt, işte mayonez.
Değişkenlik gösteriyor. Evet.
Ya keşke Japonya'da geçirseydim yılbaşını ya.
Of, Tokyo'da var ya, müthiş olurdu.
Atakan ben sensiz nasıl olurum bu gece ya?
Annem.
Nasıl olmuş arkadaşlar?
Annem bak komik bir şey yaptım.
Şimdiden başladık kutlamalara. Ne yaptın aşkım?
Gel.
Wow.
Arkadaşlar şöyle bir story çektim az önce.
Yıldızıyım dedi ben.
Yaptılar bizi, böyle bir şey olamaz ya. Bir video için kargocu olduk. Video için kargocu yaptılar bizi, böyle bir şey olamaz ya. Bir video için kargocu.
Sen onu kayıt ekrana koyayım.
Ben buna kolye diyorum arkadaşlar.
Allah masas bitmiyor ya.
Kırmızı rengini çok severim bu arada. Bunu nasıl takıyoruz peki?
Onu böyle dola, istersen sarkıt böyle, nasıl istiyorsan öyle yapacaksın.
Seni öyle düşünemiyorum ya.
Rezillik kanka. Yani.
Türkiye.
Arkadaşlar bunlar gelişine hayattan bıkmış bir ağaç yaptılar. Ben de onları ayak uyduruyorum. Gelişine yapıyorum. Daha sonra bu ağacı ben yeni aldığım süslerle tekrar düzenleyeceğim.
Yardım et anne.
Düz duruyor mu şu an Atakan?
Erkek zevki, kadın zevki, aradaki farkı görün. Atakan eşit şekilde şuraya adaya koydurur musun?
Bırak.
Şu dala. Ay ay sizi yerim ben ya. Şuna bak ya.
Ona Atakan yaptı ablam. Amanını harcadı. Hadi as bakalım arkadaşlar. Oha, ağaç çamur duruyor.
Bence omzuna al, omzuna.
Öyle mi yapayım?
Şuraya omzuna al.
Ha öyle alayım.
Ölmüş çocuk, almadın mı omzuna sen?
Göremiyorum be.
Aldım.
Göremiyorum.
Aç bacaklarını ha.
Ha ha.
Evet arkadaşlar.
Kaldır sen de birazcık Atakan onu. Ada iki elini kullan. Evet.
Boyu da uzun adam arkadaşlar. Bravo! Alkışla kendini.
Bravo. Bravo adacığım sana. Çak.
Artık çay böreği yiyebilirim.
<laughs>
Boyu kasap.
Bakın nasıl gözüküyor.
Taksana Görkem. Nereye gidiyorsun?
Ha pardon.
Damarlarını gösteriyor.
Neyini göstereyim?
Damarlarını gösteriyor.
Evet.
Ama hala 10.000 like göremiyorum aşağıda.
Evet arkadaşlar, biz yılbaşı ağacımızı süsledik. 2026 sağlık, mutluluk, huzur, barış ve savaşsız bir Görkem ya.
Tamam tekrar.
Görüşürüz.
Hayır ya.
Bay bay.